Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin ala sıratın müstakim. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى سلام قولا من رب رحيم. يوم ما كنتم تكفرون. اليوم نختم على المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. في صدور الناس من الجنة والناس. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين. Topraklarımıza bereket vesilesi kıl ya Rabbi. Huzur ve barış vesilesi kıl ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere dünyada onun sünnet seniyesini yaşamayı, ahirette de şefaatine nail olmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, burada şu duaya amin diyen kardeşlerimizi, bütün geçmişlerini ayrı ayrı kurban edin, sen vasıl eyle ya Rabbi. Allah'ım bu dünyadan çıkarken iman ve şehadetle çıkmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbel Alemin. El Fatiha ma'as-salavat.
2 Ocak 2019 tarihinde bu ülke bir Ceren gördü. Hak için, adalet için, çalışanın hakkını korumak için, emeği korumak için canını feda eden bir Ceren gördü. Bu ülkenin yasalarına sıkı sıkıya sahip çıkan, Bir Ceren gördü. Ve şükür ki Ceren'e sahip olan, Ceren'e sahip çıkan milyonlar gördü. Acımız büyük. Bu acının biteceğini de tahmin etmiyorum. Ama şunu altını çizerek ifade etmek istiyorum. Kızımla gurur duyuyorum. Çünkü biz onu öyle yetiştirdik. Haksızlıkların karşısında dimdik durmasını hep tavsiye ettik, öğütledik ve ona o şekilde örnek olmaya çalıştık. Ve o da o uğurda canını feda etti. İnşallah bir daha böyle olaylar yaşanmaz düşüncesiyle hepinize teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Var olun, sağ olun.